Yeni bir oyunla karşınızdayım. Kasaba merkezinde neyi tamamlamadık biz? Zor'da yalnızca sihirli maymunlar var. Balon turlarını değiştir var. Balon turlarını değiştire mi gitsem acaba? Yalnızca sihirli maymunları oynayalım ama sihirli maymunlar hakkında çok fazla bilgiye sahip değilim. Ya da bunların seviyeleri o kadar gelişmiş değil. Sauda'yı bir koyalım bakalım öncelikle.
This is me, Popstar.
Bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi bana kesinlikle ve kesinlikle şey lazım. Kurşun balonları öldüren bir şey lazım. Bu ninja maymunda var mı acaba bu? Kamuflajı çıkartabiliyor. Moab'a doğru gider burada. Evet, bunda şey yok. Kurşun balonları yok edebilecek bir şey yok. Şeyde. Ninja maymunda. Kurşun balonları neyle yok edeceğiz? Kurşun balonları sihirbazla mı yok edeceğiz? Ateş topu. Bu da kamuflajlara vuruyor. Şeyde de yok. Sihirbazda da yok. Simyacıdan mı yaparız onu? Saldırı iksiri Moab sınıfı balonları daha fazla hasar verir ve daha çok küçük balonların güçlendirilmiş özelliklerini kaldırır. Ayrıca içecekleri etkileri kuvvetlendirir. Üstten gidip burada ortadan ikiye gideceğiz. Belki bu balonların üstüne kurşun çıkartıyor olabilir ya. Tamam. Burada simyacıda da yok. Medium'da var mı bir şey? Sert dikenlerin her biri iki balon patlatabilir ve herhangi bir balon türünü de patlatabilir. Bu herhangi birine girer mi acaba? Evet. Arkadaşlar kurşun balonları nasıl patlatacağım bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Simyacı belki işe yarar diye şuraya bir simyacı koyuyorum.
Şuradan belki kurşunlara bir şey yapabilir. Bu arada balonlar kaçmaya başlıyor. Bizim hemen bir ninja da koymamız lazım. DPS lazım bize. Ninja'yı şuraya koyalım. Düşünüyorum nasıl yaparım diye. Daha önce 260 tur giderken Ninja ile falan bir şeyler yapmıştık ama
Cool.
o videolarımızın yorumlarına bakayım nasıl bir yol izlemişiz Ninja'da, ona bir bakacağım bu arada oyun bir yandan giderken. Şuradan bir gitmişiz. Diğer Ninja'da da alttan gitmişiz. Belki diyorum bu ninjalar bir şey yapabilir belki. Saldırı menzilini artırır ve ninja yıldızları balonları otomatik olarak bulup patlatır.
Good choice.
Simyacıya şunu vermemiz lazım. Belki bu yok edecek şeyleri, kurşunları. Emin değilim. Bak burada yakındaki maymunlara bir yardımcı iksir fırlatarak kurşun balonları patlatmalarına... Ha buradan. <coughs> Okuyalım şunu. Kurşun balonları patlatmalarını, seramik ve Moab sınıfı balonlara ekstra hasar vermelerini sağlar. Birkaç saldırıdan sonra yok olur. Tamam, bunu verelim abi ya. Bunu verelim.
Cool.
Bak kurşunları vurmaya başladık. Aynen. İksirci sayesinde kurşunları vurabiliyoruz. Tamam. Bu sorundan kurtulduk. Korktuğum şeyden kurtulduk. Buralara bir yerlere bir sihirbaz koyabiliriz.
Tamam. Şu arkaya da bir tane süper maymun koyacağım. Şurada bir süper maymun koyacağım. Bir daha rahatız.
Looking sharp.
Şu iksirler çok işimize yarayacak ama. Mesela bir sonrakinde neymiş? Hedef üzerinde çok daha güçlü bir etkiye sahip ekstra kuvvetli öfke içeceği çok daha uzun sürer diyor. 2700. Şöyle koyalım bunu. Buradan zaten bu herkese vuracak. Şaşırtma vereceğim buna. Ortadan 2 gideceğim. Alttan da full gideceğim. Şimdi Moab gelecek, bakalım ne yapacağız Moab'a.
Get ready! Moab!
Tamam, Moab'a da vurabiliyoruz. Sihirbazı ortadan gidecektim.
Extra sharp.
Rambo maymundan mı gitsek, Kral Şövalye'den mi gitsek acaba? Rambo'dan gidelim ya. Kritik mritik vuruyor. Biz bir tek ne koymadık? Medium koymadık. Hadi onu da koyalım da. Oo, çok güzel şeyler yapıyor ya. Baksana nasıl atıyor. Hep bütün balonlara böyle bir elektrik gibi bir şey veriyor medium.
Get ready! Moab!
Ninjalarımı biraz geliştiriyorum.
Good choice.
52. turdayız. Sıkıntısız ilerliyoruz arkadaşlar.
Get ready! Moab! Clean cuts and still cuts a tomato.
Tamam. Her şey çok güzel gidiyor.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Bak geri püskürüyor balonlar. Moab'u da geri püskürtebilecek mi?
아싸! 지렸다리.
Şu 3200'ü vereceğim buna. Simyacıya vereceğim. Hedef üzerinde çok daha güçlü bir etkiye sahip ekstra kuvvetli öfke içeceği. Çok daha uzun sürer diyor.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Tam balonlar çıkamıyor bile. Şimdi 60. turda ne? Aa bak. Kurşunlar çıktı ama kurşun balonları da yok edebildik.
Now we're talking.
Muhtemelen bu simyacının şeyleri sayesinde.
Big, red, and spicy!
İçecekleri sayesinde.
Clean cuts and still cuts a tomato. Get ready! Moab! 아싸! 지렸다리.
62. turda çok kolay geçti. Balonların üstündeki elektrik dalgalanmasını görüyorsunuz değil mi? Bu şeyden, medium'dan kaynaklanan. Seviyorum. Medium'u gerçekten seviyorum. Simyacıyı da çok seviyorum. Süper Maymun'u daha çok seviyorum. Hepsinden daha çok seviyorum. Medium'un yükseltmesi gelmiş. Aa, en son şey açılmış. Gazap Avatar açılmış. Böyle bir şey dönüşüyor. Onu bir ara yaparız.
아싸, 지렸다리. Clean cuts and still cuts a tomato. Get ready!
Looking sharp.
Moab! Big, red, and slicy!
Evet, kırmızı Moab geldi.
Leaping sword! Clean cuts and still cuts a tomato. Sword charge!
Kime acaba özellik versek? Hadi Anka kuşunu çağıralım. Bir iki kere oyunda çağırırız zaten. Şurada 9 tur kaldı.
Hey!
Kaç kere kullanabileceğiz? Bir çağıralım bakalım. Cik diye böyle bir ses yapıp geliyor ya, çok hoş oluyor. Şu Anka kuşun çığlığı.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Anka kuşun hikayesini biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Now ready!
Get talking.
Moab!
Çok büyük bir firavun tahta geçeceği zaman gökyüzünde Zümrütü Anka kuşu belirecekmiş.
Big, red, and slicy!
Bunu da şey için hazırlıyorlar. 2. Ramses için hazırlıyorlar. Normalde 2. Ramses tahta çıkmayacaktı. Abisi Şener çıkacaktı. Fakat babası bakıyor ki bu abisi o kadar yeterli biri değil. Onun yerine Ramses çıkartacaklar. Ama halka da hep Şener'i tanıtmışlar. Bu firavun olacak, bu firavun olacak. İşte tanrısal güçleri var, şu var, bu var. Hani Ramses için bu övgüler gelmemiş hiçbir zaman için. Halkı da kandırman gerekiyor. Yani tahta bir tanrının çıkması gerekiyor. Yıllardır gelen de bir efsane var. Çok büyük bir firavun geleceği zaman Zümrütü Anka kuşu onun taç giyme töreninde, yani firavun olma töreninde geleceğinden bahsediliyor.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Bunlar da her firavun öncesinde şeyler hazırlıyorlar. Kartalları belli bir noktadan belli bir noktada uçuruyorlar. Yani mesela şimdi o Ramses'in şeye çıkacağı zaman, bu arada jet uçaklar uçuyor.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Kendi sesimi duyamıyorum ya. Siz beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ramses tahta çıkacağı zaman Tam onun işte tahta çıkacağı yerin, o halkla buluşacağı yerin böyle çıkıyor da halkı selamlıyor ya Balkan konuşması gibi. Oraya doğru uçan kartalları eğitiyorlar yıllarca. En sonunda tahta çıkacağı gün kartalların kanatlarını katranla buluyorlar. Ve o gün o tören yapılırken kartalı salıyorlar. Kartal gökyüzünde uçarken incecik bir okla kanatların, hani ateşli bir okla kartalı vuruyorlar havada kanadından. Kartal havada alev alıyor. Çünkü kanatlarında katran var. Can çekişerek çığlıklar içinde. Bu arada jet uçaklar çok sinir etti beni. O tören yerinin üzerinden uçuyor kartal. Ve herkes diyor ki Zümrüt Anka kuşu geldi. Bu arada da üstünden jet uçakları uçuyor. Çok rahatsız edici bir ses veriyorlar. Anlatabildim mi bilmiyorum. Sesim size doğru düzgün gelebildim mi? Bu hikayeyi dinleyebildiniz mi bilmiyorum ama kaç tane uçak uçtu ya arka arkaya. Savaş savaş falan çıkmasın aman diyelim ya. Şu kuşun sesini bir daha ciklatacağım. İşte okla vurulduktan sonra böyle cikleye cikleye uçuyor. Mısır'da Firavun tahtının etrafında. Şu sesle.
Get that Z1G leaping sword!
Efsanevi bir kuştur. Ha, yani Firavun'un tanrı olduğuna halkı ikna etmek için böyle bir numaraya başvuruyorlar.
Asa, Jumari.
Ki zaten kendisi de, Ramses kendisi de tanrılığı kabul etmemiştir. Yıllarca isyan etmiştir. Ben tanrı değilim falan diye arkadaşlarına anlatmıştır. Bu tip olaylar var. En sonunda tabii tahtı kabul ediyor mecburen. Yoksa abisi öldürecek yani. <laughs> Ana sayfa diyelim. Ve tamamladık biz şeyimizi, videomuzu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.